Arkadaşlar parktan döndük. Parkın içindeyken de bir de kafe bulduk. Öyle bahsettiğim gibi kale mele yokmuş. <laughs> Bir tek yeşillik yürüyebileceğiniz park var. Yani sürekli her yerde olanlardan yani. Ama çok güzel, aşırı keyifli yani. Yeşillikli beşillikli. Çok tatlı. Yürüyoruz işte ve hani çok eğlendik parkta. Her yerde fotoğraf çekildik, koştuk, atladık, zıpladık, bir şeyler yaptık. Hani sanırsın 23-24 yaşlarındaki insanlar değilmişiz de lisedeymişiz de sanki tura gitmişiz gibi eğlendik yani, anlatamam. Neyse sonra parkın yine işte parkın içinde bir yere oturduk. Mekana oturduk. Bir Americano içtik, bir de cheesecake yedik. Onlar da güzeldi. Ama orada bir tane adam var. İşte bizim siparişlerimizi falan aldı. Yüksek ihtimalle mekanın sahibi. Ama anlamadım yani neden mekanın bodyguardıymış gibi davranıyor, çözemedim. Bir şey söylüyoruz mesela, yüzünü asıyor gidiyor. Sipariş almak için geldi. İşte daha karar vermedik, menüye bakacağız dedik. Tamam dedi, gitti. İkinciye geri geldi. Ondan sonra yine dedik işte we don't decide dedik. İşte böyle de don't decide dedi, suratını astı yine gitti falan böyle. Sonra hesabı getirdi. Ayrı ayrı ödemek istiyoruz dedik. Çünkü hani hep birimiz nakit ödeyecek, diğerimiz işte kartla ödeyecek falan. Ondan sonra yok dedi, ödeyemezsiniz ama bu çok sert hareketler yapıyor. İşte garip yani. Oraya Gorgia Park'a giderseniz o kafeye oturmayın illa. Böyle yukarı çıktıktan sonra bulabileceğiniz bir kafe. Gidin öbür aşağı yoldan inerken sağ tarafa saptığınız zaman oradaki kafeye oturun. Orası nasıl bir yer bilmiyorum. Yani oraya oturmadık. Ama yani o adamı çekmeyin. Bir de ben oradan kalkarken şişemin ağzı açık kalmış. Suyu koltuğa döktüm. Adam çok gergin olduğu için onunla uğraşmamak için diyorum ki Doğan'a, Doğan diyorum seri kaçmamız lazım, kaç kaç diyorum. Doğan da diyor ki seri kaçmamız lazım diyor, kaçamazsın diyor. Ben diyorum ki kim anlayacak şu an söylediğim şey diyorum. Sonra hemen o sırada biz kaçarken bir adam geldi. Bizim masaya oturacaktı. Benim ıslattığım koltuğa oturmaya çalışıyor garibim, kıyamam. Şimdi bu şekilde böyleyiz. Sokaklarda dolanıyoruz. Akşam oldu tabii birazcık. Ama hala ışığı kaybetmediğim için mutluyum.
Bir ikinci el dükkanına girdim bu arada. Çok tatlı böyle bir elbise gördüm. Su yeşili mi o elbise?
Su yeşili.
Su yeşili bir elbise gördüm.
Su yeşili değil ya. Soluk bir yeşil. Su yeşili tam olarak o değil. O canlı bir renk oluyor.
Ya su yeşilinden biraz daha açıktı yani.
Mint. Mint, mint. Soluk mint.
Mint yeşili mi? Bir şey mi?
Soluk mint yeşili.
Benim odamın duvarları o renk.
Ha, soluk mint mi o?
Mint o galiba, evet tamam. İşte mint yeşili bir elbise buldum ikinci el dükkanında. Ondan sonra alacaktım aslında. Hani dedim ki en kötü Karadağ anısı olur falan diye. Askılı böyle diz altı çok tatlı bir elbiseydi. Ama giydiğimde hiç hoşuma gitmedi. Eğer birazcık olsun hoşuma gitseydi Karadağ'dan da elbise almadım derdim, alacaktım. Böyle bu şekilde dolanıyoruz yani boş boş. Bulduğumuz parka, bulduğumuz yere oturuyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz. Sokaklar yine çok tatlı. Ya galiba ben en çok bu yurt dışı gezimin sokaklarını sevmiş <laughs> olabilirim. Bilmiyorum. Ama hani yani gerçekten Balkan turu yaparsanız ve bu söylediğim yerlere yolunuz düşerse ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü gerçekten aşırı tatlı sokakları var. Böyle, bu şekilde. Şimdi size biraz da bu geçtiğim caddenin sokaklarını göstereyim.
Böyle bir şey yok. Diyorum ki Haziran ayının yaz akşamı değil mi? Ama Haziran'ın sonunu düşünmeyin. Yani Haziran'ın ilk haftalarını falan düşünün. Hani böyle şimdi tabii mesela Ege bölgelerini bilemem ama mesela Marmara bölgesinde falan daha ilk haftalarını çok sıcak olmuyor ya. Şu an böyle Haziran'ın ilk haftalarının yaz akşamı gibi. Aşırı tatlı bir hava var. Çok hoşuma gidiyor.
Ben buraya girdiğini sandım. Kadın kapıyı kilitliyordu.
Bakalım.
Dedim arkadaşlarım içeride niye kilitliyorsun kapıyı dedi. Bana bir gösterdi gitme nerede dedi. <laughs>
Arkadaşlar nehirin ortasından geçen ve nehri çok güzel gören bir köprü var. Gündüz görmüştük. Şimdi oradan geçeceğiz. Size de birazcık etrafı gösteriyorum. Arkadaşlar uğruna aşağılara kadar indiğimiz, görmek için kendimizi yırttığımız nehir budur. Bence güzel. Her şeyden önce güzel. Abi Cluj'da su yok, su.
Salıncak ev.
Salıncak ev.
Salıncak keyfi.
<laughs>
Var mı?
Yine Türkçe de yok.
Kaçtı.
Ay ki Türkçem.
Arkadaşlar İngilizce yok, Türkçe yok. Biz iyi kendimizi anlatıyoruz vallahi.
Vallahi iyi geçiniyoruz buralarda.
<laughs> Salıncak.
Harbiden he. Türkçe artı İngilizce bir dil falan yapıyor.
İngilizce niye olmasın ya?
Öyle geçiniyoruz.
İngilizce var da işte.
Şu kızlar size öyle bir sövüyor
İçimize kaçıyor.
İçimdeki.
ki.
<laughs> Gerçekten kullanmam gerekince içime kaçıyor.
Evet benim de.
Şu solda oturanlar öyle bir sövüyor ki size şimdi sizinler.
<laughs> Bana ne ya?
Değil mi? <laughs> Ben olsam söverdim. Bir de bağıra bağıra koştum.
Arkadaşlar bu parkta böyle bir sürü salıncak vardı. Ve biz sürekli salıncak boş diye ağlıyoruz. Boş, boş salıncak bulmak için kendimizi yırtıyoruz.
Şu an çok mutluyum ama.
Biraz önce şu ilerideki banktaydık. Salıncağın boş olduğunu görünce bizim bir koşuşumuz var.
Ve Duhan dedi bize bunu salıncak boşaldı diye bir korktum.
<laughs>
Aynen.
Ay şu an çok mutluyum Allah'ım.
Evet.
Yaren mutluyum ben de senin adına.
<laughs>
Kendi adıma değil yalnız.
Benim adıma mutlusun.
Çünkü neden biliyor musunuz? Yaren mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Bizi yemiyor.
Arkadaşlık bunu gerektirir abi.
<laughs> Aşk olsun arkadaşlar.
Arkadaşlık bunu gerektirir. Ben arkadaşlarım mutluysa mutluyum.
Ben de arkadaşlarım mutlu olunca mutlu oluyorum.
Kendim.
Ama sebep sizi yememem olmamalı.
<laughs> Tamam, bu işin şakası.
Sebep bu olmalı işte.
Ama yemek konusunda ciddiyim.
Hadi gidelim, hava da soğuk.
Bakın bu kız acıkınca yani yemek ya yemek yiyecek ya bizi yiyecek. Anlıyor musunuz? Tehlikedeyiz.
Evet.
Ve şey diyor, benim yarım saate kadar acıkmam geliyor diyor. Adam ben de şu an tehlikedeyiz. Hemen bir yer bulmamız lazım.
Hayır ya, bizi durdurma.
Hayır durdurma.
Durdurma sakın.
Heh.
Heh.
Aa!
Bağırmaz, bağırırsan durdururum.
Oo!
Tamam tamam tamam
Tamam
<laughs>
tamam tamam.
varmayacağız. Tıp. <laughs>
Şeker de vereceğim bağırmazsan.
Tamam tamam susun. Allah'ın seviyorsan susun diyor çocuk.
Yuppi.
Vlogun en güzel yeri bence burası.
Yuppi yuppi.
Bir müzik yok mudur ya?
Şu bir kopsa şöyle.
Of. Deme deme.
Deme deme.
En kötü.
Sağlam olan bacaklar da gider. <laughs>
Aynen.
Yapma yanarız.
Yapma
Yapma yanarız.
<laughs> Yapma yanarız.
yanarız. Ah be.
Arkadaşlar Hintliye yapma yanarız demeyi öğretmişler. Söyleyemiyor da.
Hintliye mi?
Akşam.
İspanya.
Aynen biz İspanya
Hayır, Akşat'ı diyoruz.
Ha Akşat.
Akşat bizim kız öğretti ona. Vallahi İspanyol Hintliye bunu öğretti.
Bu arada üçümüz de aynı anda bacaklarımızı yaparsak kendi kendimize
Aynen.
Ben tek bacak devam etmek istiyorum.
sallanırız yani.
<laughs> Çok rahatım şu an.
Öbür bacağın ne yapıyor?
Çok rahat.
<laughs> Öbür bacağın.
Ya.
Ya. <laughs> Doğan ne oldu yine?
Bana gelmiş sevgilisiyle bir eğlensinler.
<laughs> Ne diyorsun?
Ya bana ne ya? Benim sevgilim yok.
Bana ne ya?
Bana ne ya?
Onlar şu an
Ben
Abi
zevk alamam.
Karadağ'dayım abi.
bir şey söyleyeceğim. Onlar hep burada. Yarın da gelip eğlenirler.
Aynen.
Yani.
Ben gidiyorum.
Ben Karadağ'dayım abi.
<laughs>
Kaç yıl?
Sen de buradasın ya.
Ne zaman gelmişim?
Yarın buraya geri gelmeyeceğim ama. Açıklamam çok iyi değil mi? <laughs>
Nereye gönderdin? Sen kendin misin?
<laughs>
Bana niye çektirdiniz? Şimdi hikaye atıyorum.
Çocuğun beyni yandı. Video çekip <laughs>
Telefonu sende. Sen göndermedin sen.
video fotoğraf çekip göndermekten çocuğun beyni yandı. Ne ara gönderdim diyor. <laughs>
Atayım mı burayı yakın? Ama yakın arkadaşlar hep yabancılar var ya.
Derde bak. <laughs>
Derdim var.
<laughs> Yakın arkadaşların hepsini yabancılara ekledim. Bir de Türkiye'den kendi kankilerime ekledim.
Onun İngilizcem kardeşim.
Akraba, dost, yaşı büyük olan insanların hiçbiri yok.
Abi bu şey değil mi? Erasmus'a gidince Türklerle artık bu irtibatı kesmişimdir.
Ben her şeyi herkese paylaşıyorum.
Aynen bak çok az Türk var.
Tarlam bile var.
Böyle en yakın kankilerim var. Geri kalanların hepsini normalde bıraktım. Bütün parti storylerini yakın arkadaşlara atıyorum.
Doğan biz yavaşladık.
Tamam.
<laughs> Doğan. Doğan neredesin? Doğan. <laughs> Doğan biz yavaşladık.
Ayaklarınızı şey yapın.
Doğan hadi. <laughs> Ne olur. <laughs> Doğan lütfen. Doğan bak tüm tatlılığıma ne olur diyorum.
Evet, tek sen istiyorsun. Çoğunluk yok.
Doğan.
Aa!
Ben de bir bireyim ama benim de isteklerim.
Ha istemiyorum.
Bu nasıl bir şey ya? Çocuğum pışpışlayalım istiyor yani, inanılmaz.
Oy birliğiyle istiyor.
Tek şey sen istiyorsun
Tamam.
Toplu isteğinden.
diyor. Herkes yalvarmazsa yapmam.
Aynen.
1 euro.
<laughs>
<laughs>
Sen göreceksin bir euroyu.
Sen de iyi yolunu buldun ha. 1 euro falan. <laughs>
Sen benim yatağın üst katında kalmam için bana bir euro mu verdin mi?
Tamam işte. Sen verme, bana ver. <laughs> Evet.
Ama o senin fotoğraflarını atıyor diye 1 euro almaktan
Doğru.
Evet. Sen daha bana borçlandın.
vazgeçmiştin zaten. <laughs>
Tamam balım. Çok sallanınca da üşüyorum ha.
Aynen ama üşümek güzel geliyor bana açıkçası şu an. Ben böyle işkence seviyorum.
Oha! Stefani nereye gitmiş?
Nereye gitmişsin?
İngiltere.
Hi.
Of!
Bugün ayın kaçı ya? 22'si.
20. 21'i.
21. Seçim var ya.
Ben seçimde Türkiye'deyim artık.
Arkadan neler çıktı?
But every time we gotta say goodbye, goodbye.